Süslü Kadınlar Bisiklet Turu gönüllü kadınlar tarafından gerçekleştirildi. Kadınların bisiklete binmesini teşvik etmek amacıyla gerçekleştirilen bisiklet turuna kadınlar şık kıyafetler, topuklu ayakkabılar ve renkli bisikletlerle katıldı.
Gönüllü kadınlar tarafından yapılan ve bu yıl dokuzuncusu düzenlenen Süslü Kadınlar Bisiklet Turu başladı.
Organizasyon sorumlusu Deniz Yaylak tüm kadınları pedal çevirmeye davet etti.
Bu yıl dokuzuncu yılımız Avrupa Hareketlilik Haftası'nda Otomobilsiz Kentler Günü'nde e, dikkat çekmek için süsleniyoruz. Aslında ormanlarımızı kaybediyoruz, bisikletli arkadaşlarımızı kaybediyoruz ama demek ki e, dikkat çekmek için bir şeylere ihtiyacımız var. E, daha güzel bir çevre, daha güzel bir hayat için, çocuklarımız için her yıl bir defa pedallıyoruz.
Etkinliğe katılan gönüllü kadınlar mutluluklarını dile getirdi.
Süslü Kadınlar Bisiklet Turu ve kutlaması dünyanın ve Türkiye'nin çeşitli yerlerinde aynı anda yapılıyor.
Her yıl bir kere yapıyoruz bunu. Çok keyif alarak yapıyoruz. Bütün kadın arkadaşlarımızı burada görmekten inanılmaz mutluyuz. Beyler de bize eşlik ediyorlar. Arkada bize destek veriyorlar. Destekleriyle bizi mutlu ediyorlar. Biz güzeliz ya. Sokaklar parfüm koksun. <laughs>
Kadın isterse her şey olur. Arabadan in, bisiklete bin diyoruz.
Bütün kadınları böyle bir festivale bekliyorum. Kadın sokağa çıkarsa hayat değişir diyoruz, pedallıyoruz.
Hem süslüyüz, hem kadınız, hem bisiklete biniyoruz, hem de çok özgürüz, hem de emekliyiz.
Hem emekliyiz.
Atatürk Parkı önünden başlayan bisiklet turu Yalın Parkı'nda son buldu.